Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Geldik ikizlere. iki bin yirmi üçün Nisan'ında ikizleri neler bekliyor?
Vallahi güzel. Çünkü yirmi Nisan'da Jüpiteryen bir güneş tutulması var. Sosyal çevrede genişleme, sosyal çevreden gelebilecek yardım, destek, dostluklarla alakalı bir pozisyon var. İlişkilerde kendisi daha etkin olacak. Yeni insanlar, yeni arkadaşlıklar girecek. Yani güzel seyahatler, yolculuklar çıkabileceğini gösteriyor. Biraz parasal sorunları var yani hocam. Şimdi tabii ki bu dönemde bir şöyle bir şey var. Şimdi yirmi Nisan tutulması Arışa tipi bir tutulma. Düşünce farklılıkları, iki düşüncenin arasında kalmak, sınırlar, doğru seçimler, farklılıklar anlamına gelen bir yıldızdır Arışa. Yani fikir ayrılıklarını da çok kıracak. Zıt fikirlerin bulunduğu ortamlara girecek. İşte şu anda da seçim süreci ya, bir kısmı diyecek Cumhur İttifakı, bir kısmı diyecek Millet İttifakı, bir kısmı diyecek ben hiçbirine vermem. Bu tip hararetli tartışmanın içinde çok fazla kalacağı bir süreç ve gerçekten de şu an baktığımızda ikizler balık e, yay döngülerine sahip çok fazla şey var biliyor musun? Politikacı var. Yani politikacıların Başak da var.
Başak da var.
Şu anda
Geçen haritasına baktım bir tanesi.
evet şu anda değişken, tüm politikacılar değişken ve bu tüm değişkenleri de etkileyen bir yirmi Nisan tutulması var.
Aynen, çok ilginç değil mi? Ve tam Satürn balıkta.
Tam Satürn balıkta, yani kazanan da kazanmayacak, kaybeden de yani üzülmeyecek.
Çok ilginç.
O tuhaf bir tuhaf bir seçim olacak bu. Çünkü kazanan kim olursa olsun arkasından <laughs> karşısına ekonomik bir felaket çıkacak. Yani kim kazandıysa kazansın, ayvayı yedi. Kim kaybederse de ya kurtardım ben kardeş, yani bir iki yıl falan bunlar uğraşsınlar bu ekonomik krizlerle, sonra ben yeniden gelirim şeklinde bir sürece sebebiyet verecek. Yani bir border döngüsü ve yirmi dokuz derece biliyorsun. Yani yirmi dokuz dereceler hep seçim yapmakla ilgili derecelerdir. Yani doğru seçimler yapmakla alakalı. Ve burada Arlişa yıldızı var, sınır yıldızı var. Şimdi burada nedir? Ee, yalnızca bu tabii ki baktığımızda e, on birinci evde olduğu için on birinci ev dilekler, arzular ve umutlar evi. Çok şanslı olacak ikizler. Yani ayağına gelecek. Yani bazı fırsatların ayağına geldiğini görecek. Hatta bunun ilk etkisi ayın beşinde başlayacak. Yani beş e, Nisan'da o terazi etkisiyle oluşacak olan etkiyle aşk, ilişkiler, birliktelikler. Bak pek çok ikizler aşk teklifi arayacak bak. İlişki teklifi arayacak. Dolunay etkisiyle Karşısında kendisinden hoşlanan, kendisinden çeşitli elektrik alan kişiler, kavramlar, konularla karşılaşacak ve beğenilecek. İkizler Burcu'nun böyle bir şansı var. Ve şöyle bir şey söyleyeyim, e, politik davranmalı. Biraz e, karşıt düşünceler arasında biraz politik davranmalı. Biraz daha politik ve aklı selim davrandığı takdirde de daha iyi bir süreç yaşayacak. Sevgiler.